Evet arkadaşlar. YouTube'da bir arkadaşımız şey yazmıştı. Litre cinsinden. İşte ya ben KTM'ye aldığım yakıtı TL cinsinden söylemiştim. O da dedi ki hani yakıt fiyatları haklı olarak aslında söyledi onu. Yakıt fiyatları sürekli oynak olduğu için litre cinsinden söylesen daha verimli olur dedi. Ben de ona şey olarak hem litre cinsinden söyleyeceğim hem TL cinsinden söyleyeceğim. 12 litre aldı. 526 TL yakıt aldı. 2024 Ekim 28'i bugün. 207,5 208 kilometreye yuvarlıyorum. 208 kilometre yol gitmişim. Yani kilometrede 100 kilometrede 6 litre yakıt yakmış. TL cinsinden de hemen hesaplıyoruz. 526 bölü 208 2 lira 52 kuruş yakmış. Şu an güncel yakıt litre fiyatı kaçmış? 43.27 TL'den yakıt almışım. 207 kilometre gitmişim. 526 TL yakmış. 12 litre almışım. Şimdi kilometremizi tekrar sıfırlıyoruz. Yolda gelirken bastım arkadaşlar. Basarak kullandım. Odo değil de Trip 1'e baksak aslında şeyde daha verimli olur. Aa, Trip 1'i sıfırladık. Tüh. Trip 1'in yakıt tüketimini sıfırladık. Sıfırlamasaydım oradan bakacaktım. Neyse. Doğru veri veriyor mu diye bakacaktım aslında. Ortalama 5.5'muş aslında. O da 5.5'sa o da normaldir yani. Evet, 5.6'ymış. Yani ortalama yakıt tüketimini doğru hesaplıyor arkadaşlar.